Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz.
Team match, let's go.
Bu kanalı kardeşimle beraber kullanıyorum. Beraber açtık Can Tok TV. Beraber kullanacağız bunu. <clears throat> Şimdi adamlar, aha. Asiktir. O adam beni gördü. O adam beni gördü. Sen beni gördün. Niye gördün? Neredesin lan? Nasıl satayım? Hadi, hadi be. Al bunu. Lan nasıl ölmedi? Ha öldü, tamam. Abu geli geli geli, sıçtık. Sıçtık gençler. Mermi fulle. Gel anam, gel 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 gel. Gel gel, aha. Al oğlum. Afiyet olsun sana, hadi ben kaçar. <laughs> Kaç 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 kaç. Burada adam var mı? Adam mısınız lan siz? Ne yapıyorsun orada? Çok. Onu piştim oynuyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz? Ağzını kırdıklarım benim. Şöyle bir bomba oraya. Sen orada ne yapıyorsun? Abu. Sabu hazıraydı. Anana uğradın. Lan ne vurdun? Kaçırdım. Ne öldürüyorsun lan? Benim diyor. Evet. Sen ne yapıyorsun? Oha, hileyi yapıyor ha. Duvarın içine geçme hilesini yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar şöyle yapıyor. Silahı bırak. Ortasına geçiyor. Zıplayla vurma tuşuna aynı anda basıyor. İçine geçiyor. Ama her tek seferde olmuyor. Evet, yaparken de ölüyorsunuz. Anasını satayım. Ben şimdi şuradan bir çekik gibi avlayayım da. Kar 98'e geç. Gel anam, gel gel gel. Çıkart o kafanı bakayım. Çıkart o tatlış kafanı. Ha, hadi hadi yavrum. Hadi kuzum, hadi anam, hadi babam. <coughs> Çıksana. Aha. Ya kaçırdım ya. Şöyle. Çıkart bir daha. Hadi. Adamsan çıkartırsın. Ne yapıyorsun? Oha. Headshot gitmedi.
Anasını satayım, hiç çok gitmedi. Bir daha göster o kafacığını bakayım. Öldü mü lan o? Anasını zaten öldürdüler mi? Lan sıkma lan. Var mı kapıdan gelen? Top kapı, top kapı, top kapı. Salla şunu. O nasıl gitmez lan? Neyse kaç kaç kaç. Patlasın o bomba. Tamam. Ne yapıyorsun lan gevşek? Geç kapının arkasına. Hello. Anamı. Abi yapma. Allah belanı. Sen bittin oğlum. Kaç bucakmış göstereceğim bu dünya sana.
The red team is in the lead.
Hadi sana eyvallah. Orada da bir iş vardı. Nerede o bakayım? Nerede o? Ya sen lan bura. Ana bacağı döveceğim seni. Aha orada. Hello. Ananı lan silah lan. Allah belanı. Ne yapayım? Allah be. Ne yapayım? Lan. Ne yapayım? Lan ölsene. Ölmüyor ya. Bekle oğlum, siz bekleyin. Çık lan. Anam. Body. Oha. Yuh ebesinin nikahı. Ben şöyle direkt. Lan dur ona değil. Ne yapayım lan? Body öldü. Alırım kelleyi. 5 lira ablacım, 5 lira. Al sen de şunu. Ölmedi mi lan? Lan gel oğlum.
Killing spree for the red team.
Oo, orada da bir kişi varmış. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şurada da bir ibiş var.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bon. La kapıya gitti, ne oluyor ya? Olmaz. Lan ölsen ölüm. Ölün lan biriniz.
The red team's streak has just been terminated.
Rastgele sesamın orasına kapıyı dolduruyor ibneler ikisi dolunca. Değil mi lan Mustafa? Konuş lan, videodayız, sıkıntı yok. Hoy babayın düşmanı. Ula benim yaptığım taktiği yapıyorlar ibneler. Hırpo. C E hadi be. Oğlum kaç, ağzına sıçar o adam senin. C E. <laughs> Ne oldu lan?
Abi 34 lira.
Ana, ona hiç bakmıyorum ha. Arkadaşlar Mustafa da yanımda. İzliyor pişmiş kelle. Kolay gelsin abici. O kar 98'i çekiyor.
The red team is about to win.
Kolay gelsin. Ablacığım, body gitti. Bu da body değildir herhalde. Boş gitti. Hadi Allah belanı. Ölecek mi? Son iki leşleri kaldı lan Mustafa. Bizim daha 12 leşimiz var. Öldü. Oh, sonunda öldü. Şöyle bir headshot.
Red team victory.
Hadi be, kazandılar. Ben orada oyalanmasaydım kazanırdım. 3 kişiyiz lan bir de. Onlar 4 kişi savaşıyor. Yani iyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.